Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gerçekten benim hesabım adına çok güzel haberlerim var. Bu video başlamadan önce arkadaşlar böyle bir şansa özel şimdiden like'ınızı atın. Çünkü gerçekten inanılmaz şanslı bir olay yaşadık ve dün oyuna 97 yerlik Totiler ve 99 yerlik Totiler geldi. Bunların hepsi Ultimate Toti olarak geldi. Sizlerle beraber değerlerine falan da bakacağız. Ve benim kadroma ne yapalım bunları da konuşacağız ama gerçekten hayatımda yaşadığım en önemli bug'ı yaşadım. Çok önemli bir bug yaşadım. Ve bir paket açılımı yaptık. Dün izlediğiniz paket açılımını unutun abi. Yemin ederim dün de güzeldi ama dün de unutmayın. Güzeldi ama bugün de güzel bir paket açılımı da izleyeceksiniz bu videoda arkadaşlar. Hadi o zaman lafı fazla uzatmadan geçelim. Bu arada bakın like sayısında çok üstüne durmayınca like atmıyorsunuz. Arkadaşlar like atın hadi. Hemen geçiyorum ama like atmamışsınız dün ya. Like de atsanız çok güzel olur. Seviyorum. Hadi like'ları atın. Yeniyseniz de abone olun, bildirimleri açın. Her neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Gerçekten çok garip bir şeyler oldu. Ve anlatıyorum arkadaşlar. İyice dinleyin. Çok mutluyuz. Çok fazla kar ettik. Hepsini detaylıca anlatacağım. Daha önceden biliyorsunuz. Sizler de bu arada böyle bir bug yaşadıysanız yorumlara en pahalıyı oyuncunuzu yazın ve ne kadara sattığınızı lütfen yazın arkadaşlar. Yani toplamda ne kadar kastınız ve en pahalı kimi geri geldi falan yazabilirsiniz. Şimdi zaten detaylarını anlatacağım. Geçen biliyorsunuz bana cevherler gelmişti. Cevherlerim hala duruyor ve 5000'de FIFA Points gelmişti. Harcadığım bütün cevherler ve bir gün önce harcadığım 10.000 FIFA Points'in 5000'i gelmişti ilginç bir şekilde. Şimdi arkadaşlar buradan pazara geliyoruz ve pazara geldiğimizde de burada bir tane açık arttırmamız süresi doldu zaten görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle bir Messi'nin fiyatına bakalım. Bug'u anlatmadan önce bir Messi'nin fiyatına bakıyoruz. Messi'nin fiyatının düşmesini bekleyeceğiz. Normalde full yükseltme yapacaktım yani yükseltmede. Hierro'yu veya Kaka'yı veya Owen'ı alacağız. 98'lik Prime konu ve full yükseltme yapacaktım normalde. Ancak şimdi öyle yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi transfer de yapmak için bir şeyler oldu. Bayağı bir coins kastık. Anlatacağım zaten. Messi'nin fiyatı şu an 80 milyon. Daha da düşer diye düşünüyorum. Şimdi bir de 97'lik Ultimate Toty oyuncuların fiyatlarına bakalım. Zaten 100 milyon yazmamız çok önemli değil. Hemen şöyle yapalım ve burayı program olarak da Toty seçelim hızlı bir şekilde arkadaşlar. Seçtik ve kaydedip arattık bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada da Robertson falan, Marquinhos falan, Thiago gerçekten güzel güzel fiyatlara düşüyor. 29 milyona kadar düşen Ultimate Toti'ler var yani. Gerçekten bunlar düşüyor. Buradan da transfer alabiliriz arkadaşlar. Gerçekten hepsi yavaş yavaş düşer diye düşünüyorum. Daha da fazla. Yani yavaştan düşüyorlar ama çok çok da aşırı da düşeceklerini düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar benim biliyorsunuz sattığım bayağı bir oyuncu oluyor. Sürekli yeniliyorum ve topluca oyuncu satıyorum. Şimdi burada da görmüş olduğunuz gibi birinci oyuncumuz aslında en pahalı oyuncumuzdu. 98'lik Samu Castillejo. Zaten benim 2 milyon coins'im vardı en son biliyorsunuz ve şu an 36 milyon coins nasıl oldu diyebilirsiniz. Yani Milinkovic Savic'i niye sattım filan diyebilirsiniz ya da Yusuf Yazıcı, Cengiz Ünder. Biliyorsunuz ben bunları daha önceden satmıştım zaten. Alisson'u da kadrodan çıkardım, onları da anlatırım ama Yusuf Yazıcı, Cengiz Ünder, Milinkovic Savic daha önceden satmıştık. Burada görmüş olduğunuz Simon Kjaer var mesela. Buradaki Simon Kjaer'i de daha önceden satmıştık mesela. Bunların hepsi benim daha önceden sattığım oyuncular ve 98 Samu'da. Şimdi ben bunların hepsini topluyorum.
Ve bakın arkadaşlar kaç coins'im oluyor. Bunlar bana nereden geldi? Arkadaşlar bir bug oldu. Yine oyun bazı kişilerin hatalarını düzeltmek için bir şeyler yüklemiş milletin hesabına. Ama bende bir hata yoktu. Yine bir bug oldu ve benim hesabıma öncelikle hiçbir Oyarzabal'ım kalmamıştı benim. Hepsini birden yüklemiş. Ben hepsini birine basmıştım. Gen yükseltme videosunda izleyeceksiniz. İlerleyen zamanlarda gelecek ama ben başlarını çok önceden çektim. Onları izleyeceksiniz arkadaşlar. Canlı yayında yapıyoruz bunları. Her neyse. Burada bakın Oyarzabal'larım duruyor. Sonra geliyoruz arkadaşlar, bakın bakın. Şöyle geliyoruz. Ben bu Orsic'i, Yunling'i, Alex Remiro'yu hepsini satmıştım. Hepsi yeniden gelmiş. Bak bunları daha geri satmadım. Benim normalde şu anki şartlarda buradaki kariyerim de olmaması lazım. Bu Oyarzabal'lar da olmaması lazım ve 2 milyon coins'im olması lazım. Yani bunların bana 80 milyondan fazla katkısı oldu. Hatta 100 milyona kadar da buradaki herkesi satsam neredeyse coins'im çıkacak. Yani gerçekten bu Thiago'yu, Wijnaldum'u falan hepsini satmıştık. Cevherler gibi coins'ler de geri geldi. Berat'ın da bir hesabı var biliyorsunuz. Benim daha önceden video çektiğim sürekli hesapta birilerini alıp birilerini sattım. Foot draft videolarını çektiğimiz hesap var. O hesapta mesela hiçbir şey olmamış. Hiçbir oyuncu geri gelmemiş. Hani neye göre geri geldi, ne oldu anlamadım. Bazı sorunlu hesaplara yani düzeltmeye çalışırken bazılarını düşünüyorlar. Dün yayında sordum arkadaşlar. Her 4 kişiden birisi hani yayının %25'ine böyle bir sorun olmuştu. Hani böyle bir bug olmuştu. Sorun değil tabii, iyi bir şey ama böyle bir şey olmuştu. Ve Simon Kjaer'in fiyatı da burada görmüş olduğunuz gibi 13.759 bin coins. Ben 13.250 bin coins'e koyacağım. Yani gerçekten inşallah satılır artık. Yani satılmadıkça sinir olmaya başladım. 13.200 bin, hatta 13.220 bin falan yapalım. Yani gerçekten ne kadar satılacak artık bilmiyorum. Buraya da 12 milyon 750 bin yapacağım. Artık satılmazsa sabah biraz daha ucuza koyarım. Yavaş yavaş değeri de düşmeye başladı arkadaşlar bu olay olduğundan beri. Gerçekten çok iyi bir durum bence arkadaşlar. Kadromu da gösteremiyorum. Sadece şuradan Zlatan'ın gittiğini görebilirsiniz. Zaten Zlatan'ın gittiğini biliyorsunuz ya siz. Siz bir iki oyuncuyu bilmiyorsunuz ama topluca videoda izleyeceksiniz zaten. Yani yayınlara gelerek zaten görebilirsiniz arkadaşlar. Bugün de canlı yayında inanılmaz şey yapacağız. Şimdi de inanılmaz paket açılımımızı izleyin arkadaşlar. Gerçekten çok efsane paket açılımı oldu. Hemen izleyin, sonra devam edeceğiz. Hesabımıza girdik. Hesabın sahibi 3. paketle usta bekliyorum dedi ve ben paketleri açmaya başlıyorum. Tam 6 tane paket var bu hesapta. Dediğim gibi hesabın sahibi 3. pakette usta dedi. 3. pakete kadar hiç yükselmiyorum. 3. pakette yükselmeye başlayacağım. Sonra full yükselirim derken <laughs> ilk pakette usta geldi. Heung-min Son geldi. Hayırlı olsun Heung-min Son. Devam ediyoruz abi. İlk paketten Heung-min Son'u çıkardık. Vallahi şanslıydım. Şanslı da olmaya devam ediyorum. Bu videoda gördüğünüz ilginç olayı da biliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani gerçekten çok şanslıyız bu aralar. Geliyor bakalım. Andrei Kramaric geldi. Hadi bir usta daha verir misin? Bu kadar şanslıyken verirsin bence. Bir usta daha verirsin bence. Hadi abi o paketi. Güzel bir usta verir misin? Üçüncü paket usta mı demişti? Hadi üçüncü paket usta. Nabil Fekir. Oğlum son demek ki ilginç çıktı ya. Demek ki hesap çok şanslı değil. Son ilginç çıktı. Abi Salah. Abi Robertson en çok istedim Robertson, biliyor musun? Çünkü düşünüyorum en çok Robertson para eder gibi geliyor. Davis'in ne kadar değeri düşmüş de olsa. Hadi Robertson.
Di Maria da çıktı lan. Yemin ediyorum Di Maria da çıktı. Bu çocuk 3 gördü bence. 3. paket usta dedi ama yani sanırım 3 tane usta demiş de olabilir. Yani 2 paket daha var. 3 tane usta bile olabilir. Şu anda Di Maria ile son çıktı. Yani neden Robertson, Salah, Thiago'dan birisi falan da çıkmasın? Tabii artık çok zor abi. Artık çıkmaz herhalde daha da. Yani çıkarsa vallahi helal olsun. Devam abi. Tıkla bakalım. Bir tane daha usta çıkmaz herhalde oğlum. Zaten fazla çıkardık. Oğlum ne oluyor lan? Yok artık oğlum, bu ne? 3 tane usta çıktı. Bu nasıl şans oğlum ya? Adam 3 rakamını görmüş herhalde. 4. de çıkmaz değil. Artık çıkmasın 4. de. İstemiyorum artık. Yani bakalım bir. Bakalım ne oluyor abi? Evet, Joao Felix çıktı. Bir şey söyleyeceğim. 3 tane usta birden çıktı lan. Yok artık oğlum, ne oluyor lan? Dur bakayım. Yu. 1 milyon bile etmiyor bu. Dybala ediyor son. O 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 3 milyondan fazla coins. Hayırlı olsun vallahi abi. Gerçekten bu kadar değerler düşmüşken bu kadar 3 tane çıkması gerçekten gayet güzel. 15 milyona da takıma bayağı güzel takviye yapılır. Şimdiden hayırlı olsun ha. Vallahi güzel çıktı ha. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Dediğim gibi kadroyu açamıyorum. Kadroda değişiklikler yapıyoruz ufak tefek. Gen de biraz arttı. Ama kadroma da 2 tane derece eklendi. Çünkü oyuncular dereceler olarak gelince derecelerini aktardık. Mesela 3 derecelere 4 dereceli oyunculara aktardık. Ve bu şekilde de coins kazmış olduk. Gerçekten çok ilginç şeyler oldu. Ben çok mutlu oldum. Olanlar umarım hayırlı olsun. Olmayanlar da hani bir şeyden dolayı olduğu için hani bir şanssızlık diyelim ama aslında şanssızlık değil. Biz şanslıyız. Siz normal oyununuza devam ediyorsunuz aslında. Ama gerçekten beni sevindiriyor böyle buglar ve bu sayede biraz daha kadromu geliştirebileceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Son zamanlarda canlı yayınlarda birazcık canım sıkılıyor arkadaşlar. Yanımda olanlar için, destekleri için çok teşekkür ediyorum. Özellikle yayında falan. YouTube yorumlarında da böyle destek olanlar falan oluyor. Onlara da gerçekten çok teşekkür ederim. Adamsınız. Yani bazen böyle sorular yaşayabiliyoruz. Canlı yayınlarda böyle bazen ufak tefek sorunlar oluyor. Sinirlendim falan böyle bazen ama yapacak bir şey yok. Olabiliyor böyle şeyler. Her neyse, yayınlara gelenler biliyordur. Onlara kusura bakmayın diyorum. En azından iyi niyetle izleyen kişiler için söylüyorum. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Buradan hepinizi öpüyorum ve görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.